Büyük Plan kanalından selamlar. Karadeniz'de 3.5 yıldır devam eden Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin çarpıcı gelişmeler yaşanıyor. Son olarak Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'den Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e tarihi çağrı geldi. Zelenski, Putin ile görüşmeye hazır olduğunu ifade etti. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu nedeniyle bulunduğu New York'ta İsviçre Konfederasyonu Başkanı Karin Keller-Sutter ile bir araya gelen Zelenski, sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. İsviçre Konfederasyonu Başkanı Karin Keller-Sutter ile savaşı bitirmek adına atılması gerek adımlar hakkında konuştuklarını ifade eden Zelenski, "Rus tarafıyla liderler düzeyinde bir görüşmeye hazırım. İsviçre'nin böyle bir görüşmeye ev sahipliği yapmaya hazır olmasını takdir ediyoruz. Ancak şimdiye kadar Rusya'nın savaşı sona erdirmek istediğine dair herhangi bir adım atılmadığını görüyoruz" dedi. Öte yandan Ukrayna lideri Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile de ikili görüşme gerçekleştirdi. Trump, Zelenski ile yaptığı görüşmede Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya olan desteğini yinelerken Avrupa ülkelerinin Rusya'dan petrol ve doğalgaz almaması gerektiğini savundu. Trump basına açık görüşmede, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya olan desteğine vurgu yaparak, Ukrayna'nın verdiği mücadeleye büyük saygı duyuyoruz ifadelerini kullandı. NATO ülkeleri hava sahalarına giren Rus uçaklarını düşürmeli mi sorusuna da cevap veren Trump, "Evet, öyle düşünüyorum" cevabını verdi. Trump, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile ne zaman görüşüp savaşın sona ermesine yönelik son durumu değerlendireceği sorusuna ise, bir ay içinde bu konuda sizi bilgilendiririm derken, şu anda en büyük ilerleme Rus ekonomisinin çok kötü durumda olması ifadelerini kullandı. Zelenski ise Trump'a kişisel olarak teşekkür edip Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa'nın Moskova'ya daha güçlü yaptırımlar uygulamasını ve Avrupa'nın Rusya'dan petrol ve doğalgaz almayı durdurmasını talep ettiklerini belirtti.